Ee, psikolojide birinci soru, psikolojide araştırma teknikleriyle ilgili bir soru. Ee, soruda şöyle söylüyor, soruyor. Yukarıdakilerden hangileri psikolojide ilişkisel araştırmaların özelliklerindendir diye bize soruyor. Öncüllere baktığımızda birinci öncül neden sonuç ilişkisinin incelenmesini e, söylemiş. Neden sonuç ilişkisini ilişkisel çalışmalar değil de deneysel çalışmalar, deneysel araştırmalar bize e, veri sağlar. E, ikinci öncülde ayrıntılı betimsel bilgi verilmesi diyor. Evet, bu ilişkisel araştırmaların bir özelliğidir. Üçüncü öncülümüzde değişkenler arasında ilişkilerin yönünün belirlenmesi. Bu da ilişkisel çalışmaların bir özelliği. Biz orada ilişkinin yönünü belirleyip pozitif ilişki, negatif ilişki ya da nötr ilişki şeklinde bir ilişki türü belirliyoruz. Ee, bu bilgiler doğrultusunda cevabın E şıkkı olduğunu, yani iki ve üçüncü öncülün doğru olduğunu görüyoruz. İkinci soru duyum ve algı ile ilgili bir soru. Ee, soruda şunu soruyor bize. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Yukarıda bir açıklamamız var. Pek çok kişi eksik harflere karşı yukarıdaki yazıyı sınavda başarılar dilerim şeklinde okur. Ee, biz uyarıcıları algılarken uyarıcıları anlamlı hale getiririz. Eğer eksik parçalar varsa o parçaları tamamlayıp e, zihnimiz, bilincimiz bunları bir bütün haline getirir. Burada da e, B şıkkında algısal deneyim bilgi parçacıklarının yalnızca toplanmasıyla değil, onların anlamlandırılmasıyla gerçekleşir seçeneği doğru seçeneğimiz olacaktı. Bu durumun gerekçesi olacaktı. Üçüncü soru e, gelişim psikolojisiyle ilgili bir soru. Sorumuzda şunu soruyor. Aşağıdakilerden hangisi gelişimin çok boyutlu oluşuna örnektir? Ee, arkadaşlarımız derslerden hatırlayacaktır. Gelişim sadece tek boyutu olan bir e, süreç değil. Gelişimin e, fiziksel, bilişsel, sosyal ve dil gelişimi gibi farklı alanları var. Burada bizden farklı alanları e, vurgulayan seçeneği bulmamızı istiyor. A şıkkında Özlem iki yaşına geldiğinde güvenilir bir bağlanma geliştirmiş. Bu Özlem'in sosyal gelişim alanında başarılı olduğunu gösteriyor. E, devamında aynı zamanda kullandığı sözcük sayısı da artmıştır diyor. Bu da Özlem'in dil gelişimine ait bir e, başarı sağladığını gösteriyor. E, dolayısıyla iki tane boyutu vurgulamış. Diğer şıklarda B, C, D, E şıkkında gelişimin sadece tek yönünü vurguladığı için, tek boyutunu vurguladığı için o şıklarımız yanlış. A şıkkı doğru şıkkımız. Dördüncü soru e, sosyal psikoloji ile ilgili bir soru. Mert'in davranışları aşağıdaki sosyal psikoloji kavramlarından hangisiyle açıklanabilir diye soruyor. Mert arkadaş grubuyla bir araya geldiğinde yalnızken asla yapmayacağı ve kendisine de aslında ters gelen davranışlarda bulunuyor. Örneğin geçen hafta gittiği maçta rakip takımın taraftarlarıyla söz dalaşına girdi. Futbolcu ve hakemler aleyhine tezahürat yaptı. Biz burada Mert'in Grubun diğer üyelerinin etkisi altında kaldığını görüyoruz. Kendisine uymayan, kendi değerleriyle bağdaşmayan değerleri benimsediğini görüyoruz. Yani grubun üyelerinden etkilenip onların davranışlarına uyduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sosyal psikolojideki uyma kavramına örnek teşkil ediyor. Ee, bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktı. Beşinci soru bir öğrenme sorusu. Edimsel koşullanma e, süreciyle ilgili bir soru. E, soruda şunu soruyor. Ela, Ela'nın annesi kızının ders çalışmasını teşvik etmek için aşağıdakilerden hangisini uygulamaktadır? Ee, soruda açıklamayı okuyalım. Ela odasını toplamaktan nefret etmektedir. Ela'nın annesi Ela'nın ders çalıştığı günlerde onu odasını toplama işleminden muaf tutmaktadır. Ela, e, Ela odasını toplamaktan nefret ediyor. İstemediği bir davranış. Annesi de kendisinin istediği bir davranışı kazandırmak için ona istemediği davranıştan e, muaf tutarak bir e, pekiştirme süreci işliyor. E, buradaki pekiştirme sürecimiz olumsuz pekiştirme. Çünkü istemediği bir durumu, Ela'nın istemediği bir durumu annesi ortadan kaldırıyor. E, edimsel koşullanmada bu sürece biz e, bu kavrama olumsuz pekiştirme diyoruz. Cevabımız D seçeneği olacaktı. Altıncı soru e, bellekle ilgili bir soru. Belleğin e, türleriyle ilgili bir soru. E, seksen iki yaşındaki Mehmet Bey geçmişte olayları çok iyi hatırlamasına karşın bir nesne gösterildiğinde dilimin ucunda evladım, aklıma gelmiyor işte böyle hep demektedir. Bu parçadakiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi, aşağıdaki bellek türlerinden hangisinde bozulma olması beklenir? Mehmet Bey'in e, söylenen şeyi hatırlamaması, dilinin ucuna gelmemesi e, duysal bellekte bir bozukluğun olduğunu gösteriyor. Bu yüzden doğru cevabımız D, C seçeneği olacaktı. Yedinci sorumuz bir e, ruh sağlığı savunma mekanizmalarıyla ilgili bir soru. Engellenme çatışma sorusu. Ee, soru kökünde bu parçada Gülay'ın durumu aşağıdaki kavramlardan hangisine uygun örnek oluşturmaktadır diye soruyor. Ee, örneğe baktığımızda en büyük hayallerinden biri su altına dalmak ve deniz altındaki canlıları görmek olan Gülay bu hedefi için para biriktirip su altı dalışı yapan bir ekibe katılmış. Ekip eğitim verirken su altındaki riskleri ve yapmaları gerekenleri anlatmış. Bu da Gülay'ı endişelendirmiştir. Hayalindeki dalış anı yaklaşırken korkmaya başlamış ve ne yapacağına karar verememiş. Gülay'ın burada yaşadığı durum bir e, istenilen durum, bir de beraberinde olumsuz istenmeyen bir durumu getirdiği için yaklaşma kaçınma çatışması olacak. E, hayalleri su altı dalışı yapmak ama bunun beraberinde risk var. Bu riski de almaktan kaçınıyor. Bu çatışma türüne biz yaklaşma kaçınma çatışması diyoruz. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktı.
Sekizinci soru psikolojide yaklaşımlarla ilgili bir soru. Bu parçada psikoloğun hangi tür psikolojik destek kullandığı söylenebilir diye soruyor. E, metni okuduğumuzda hangi işi, işi seçeceğine karar veremeyen Yasemin psikolojik destek için psikoloğa gitmiştir. Psikolog Yasemin'in kendi potansiyelini görüp e, buna uygun iş seçmesi konusunda farkındalık kazanmasına yardımcı olmuş. E, psikolog danışanın kendi gizli güçlerini fark etmesini e, sağlıyor. Bu doğrultuda ona yardım ediyor. Gizli güçleri, bireyin sahip olduğu potansiyeli vurgulayan yaklaşım hümanist yaklaşımdır. Kendini gerçekleştirmesini e, amaçlıyor. Psikolog bu doğrultuda cevabımız D seçeneği olacak.